Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepiniz bugün beraber e, tabii ki ne yapacağız? Tabii ki bir iddialı V S yapacağız. Kimle yapacağız? E, S iki G Şırnaklı'yla. Ge- Bildiğiniz üzere bize geçenlerde ghost atmıştı ve oyunumuzu çöp ettiği için ondan intikam alacağız. Eğer ki V S'mizi kabul ederse çok güzel bir çekilişimiz olacak sizlere ait. Şimdi bir öncelikle bir Şırnaklı'yı çağıralım bakayım uygunda mı? İnşallah uygundadır sizin için. Bakayım, davet ettim. Davet ettim. Davet üzerine geldi mi? Abi davet ediyoruz. Gelmedi gibi. Davet gelsene lan. Aha, geldi arkadaşlar, durun. Selamünaleyküm.
Efendim? Aleykümselam.
Ne haber Şırnaklı kardeşim?
Efendim?
Geçen en son ghost atmıştın, hatırlar mısın bilmem. İki hafta önce falandı.
He, hatırladım. Evet, ne oldu?
Haince bu pusuya attığın için bizi Lamborghini'de bi- vurup bitirdin. Üstüne de takım senin yüzünden e, eksi yedik hepimiz beraber. Çünkü quit atmak zorunda kaldılar. Bunun yüzünden seni...
O benim işim. Ghost atmak benim işim.
Kardeşim bırak şu ghost işini. Vallahi çoluk çocuk işi artık. Yeter, bir iki anladık.
Benim işim ghost'um.
Tamam, şimdi sen madem ghost senin işinse bu işini bize bulaştırmadan işini yaparsan daha çok memnun oluruz. Şimdi seni bir şey için çağırdım.
Olmaz.
Varsan tabii ki iddian yani büllüğün tutarsa diyelim hatta. Bir V S atalım, tamam mı?
Nasıl bildiğin tutarsın?
V S'de eğer ki yenersem, tamam mı?
Ee,
Ye- Ben yenersem bu ghost işini bırakacaksın.
tamam.
Hem de bizim izleyicilerden şu an bu videoyu izleyenlerden izleyen kardeşlerimden beş kişiye Royal Pass vereceksin. Okey misin?
On Royal Pass'a okeyim ama sana ghost atarım yine de.
Hayır. Bana ne? Ben yenersem ghost atmayacaksın. En azından belli bir süreye kadar. Bir uzaklaş bizden. Bizi biz sal yani.
Tamam, bir süre ghost atmam ama komple ghost'u bırakmam. Sana ghost atarım yine ha.
Ya bakalım.
Onu sana söyleyeyim.
O zaman on fark atarsam Ghost'u bırakma, bırakırsın. on fark atamazsam Ghost'u bırakma, tamam mı?
Tamam.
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 Eğer ki sen yenersen ne olsun istiyorsun? Hadi onu da sana bırakayım.
Ben mi yenersem?
Hı hı.
Ben seni yenersem Ee, her gün her gün seni ghostlayacağım. Her maç her maç sana eksi eksi yedirteceğim lan. A- tamam mı lan? Gülme abi, ciddiyim ben burada ha. Çıldırtmayın insanı.
Ayda sen diyorsun.
Geliyorsan V S'ye gel, seni bu V S'de de tokatlarım ha.
Emin misin?
Gece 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 olmuş saat üç, istek atıyor, gel V S diyor ya. Hadi hadi kuracaksan gel.
Abicim işim. Tamam peki o zaman.
İşin mi bu?
Yapacak bir şey yok. Madem sen bize ghost atıp bize eksi yediriyorsan.
Madem sen o- odaya çağırdın, kur odanı. Kur odanı hadi bakayım.
Tamam bekle, odayı kuracağız. Madem sen bize eksi yedirmişsen bize onun telafisini yapacağız inşallah. İntikam videosu gelecek demiştim. İşte bu zaman intikam zamanı. Gel bakayım. on sayı üzerine.
Tabii alabi alabilirsen o intikamı. <laughs>
Bak ne demişler ne demişler biliyor musunuz?
Tabii alabilirsen.
Ne demişler?
İyi gülen. Ne bileyim ben, ben de bilmiyorum. <laughs> İyi gülen sonunda gülermiş herhalde.
Aa, bırak gel hadi kuruyorum gel. Hadi gel.
Neyse gel bakalım. Oo, odayı da biz çağırıyor. Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar Şırnaklı var ya, şimdi içinden geçeceğiz. Öyle bir hain pusular atacağız ki ona. Bekleyin siz, bekleyin. Arkadaşlar bu arada bu videoyu şu ana kadar izleyip de like atmadıysanız şurada e, hemen aşağıda like tuşu var. Bir de abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şırnaklı çünkü bizim abonelerden seçecek beş kişi, haberiniz olsun. beş kişiye Royal Pass verilecek. Eğer ki tabii kazanırsak inşallah sizin için oynayacağım özellikle. Hadi bakalım şansımızı deneyeceğiz. Bıraksın artık Ghost işini ya. Allah saldık. Salsın bizi ya. Bakalım. Güzel bir skor elde edelim. on fark atarsak eğer Ghost'u tamamen bırakacak gibime de geliyor. Çünkü on sayı üzerinden almamışsa adam artık bıraksın, rezillik devamına gerek yok yani. İlk sayı çok önemli arkadaşlar. İlk sayı üstünlük belirtisidir. Almamız kesinlikle önemlidir yani. Dur info verelim. Aim de koymuş. Oo çok iyi. Tamam, ilk sayıyı aldık. Bayağı iyi. Güzeldi. O da es atmış bize. Kaskımızın canı biraz yarım. Tamam. Yerimiz belli edilsin. Tabanca ile gireceğim. Aga be vuramadım. Güzeldi. Açıyı yakalamış. Loot'umuza sıkıyor. Loot'umuza sıkmak bu bir ee, ölüm tehdidi demek gibi. Kardeşim onu yapmayacaktın işte. Oo direkt öldü. Çok iyi oldu. Efsaneydi. Duvar yedik baya. Arkadaşlar iki bir öndeyiz. Ya şaka mısın ya? Nasıl oradan aim koyup da H S atabiliyorsun? Çok fazla bekliyor aslında. Baksana pusuyor ya. Resmen ghost atıyor sanki burada da. H S yedi aha. H S yedi direkt <laughs> yine çıkarttı kendini. Şırnaklı ghost atma lan, burada da bile ghost atıyor, kafayı yersin. Dur. Face to face girelim, face to face. Ha, ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın? Evet. Evet, açı deniyor. Ya. <laughs> Ya Şırnaklı duvardan çık be oğlum. Allah duvar yakışmıyor sana. Dibindeyim dibinde. Hala duvardan çıkmıyor. Kardeşim hızlı oyna. Aga be ölmeseydi çok iyi olurdu. Tamam bunu da aldık. dörte üç gayet iyiyiz. Göklerde kartal gibi uçtu. Lan, lan bu nasıl vuruyor öyle?
Bir hasar verdik. Can dolduramayacak.
No mercy!
Tamam, çok iyi, güzel bir E S.
Cover me!
Bayağı iyiydi bizim için.
Reloading!
Yerimizi belli edelim. Sonra yer değiştirelim. Aa, öldü diye bıraktım lan. One tap atacaktım. Tabii önde olduğumuz için konuşamıyor. Şimdi onu birazcık öne götürsek var ya, nasıl konuşacak? Dur. Lan nasıl vurdu öyle? Lan one tap mi deniyor bir de? Ya bırak ya bu tabancayı.
Cover me!
Gösterse var ya.
Target down!
Çok iyi. Bu arada bu M dört mi iyi sizce yoksa buz diyarı mı daha iyi? Vuruş efekti olarak. Bence bu M dört daha bir güzel ya. Tabi böyle bir su atıyor ya. Şaşırtıcı bence. Buza bayağı alıştı insanlar çünkü.
No mercy!
Baksana adam vuruyor mu vurmuyor mu belli bile olmuyor karşı rakip tabi. Birden can eriyor. Bir dakika bir A V M deneyelim. Ya <laughs> bırakmadı ya. A V M atacaktım oysa ki. Neyse bayağı iyi öndeyiz. Gayet rahat bir şekilde oynuyor bu arada. Hani hiç zorlanmıyoruz. Oo güzel. Duvar attı bize. Acaba neyden dolayı öldük orada? Canımız yüksekti onunkinden. Ya. Neyse yedi yedi güzel. Rahat neyse. Şimdi agaları kendimizi oyuna verip güzel bir maç çıkartmamız lazım. Yoksa bu şımaracak gibi. Evet, oyuna verdiğimiz hal buydu galiba. Neyse vursun vursun, daha beş dakikası var. Daha maçın yarısı bile değiliz.
Reloading! Cover me! Kill!
Ya bir de yumruk mu giriyorsun sen? Duvardan çık önce yumruk at. Kafayı yersin. Duvardan çıkmaz yumruk atmaya, atmaya geliyor. Tamam, öldü galiba.
Dead!
Bu kadar basit aslında. Zor değil ki. Bu bir de bize ghost atıyor.
Enemy down!
Ya şaka mısın ya? Çok fazla beklemiyor mu bu da ya?
Reloading! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ya Şırnaklı. Üstüne oynuyorum, üstüne gelsen artık çok iyi olurdu yani.
Killed!
Bu kadar kolay. Free kill.
Target down!
Anca oraya çık bekle. Böyle ölürsün işte. Güzel vurduk.
Kill!
Tamam, kolay kill. Hızlı oyun. Bunu alalım, çift silahla da takılalım. Daha iyi olur bizim için. Arkadaşlar Royal Pass'i kazanmak isteyen varsa şimdiden söyleyeyim.
Cover me!
I D'sini yorumlara kalp bıraksın ve yanına I D'sini bıraksın. Ve abone olmayı unutmasın. Onlardan seçilecek, haberiniz olsun.
Expired!
Oo, bu da sizler için. Yorum yapanlar için gelsin bu da.
Reloading!
Harikasınız. Teşekkür ederim. Ya flash atıyor ya. Ya terörist gibi oynuyor bu çocuk.
Killing spree for the blue team!
Flash atmak, atmak ne kardeşim? Bize bomba mı atalım bir dakika.
No mercy!
<laughs> Oo, çok iyiydi. iki S geldi galiba.
Target down!
Oha, iki S yine. Abim e, galiba yanlış zamanda gel- e, denk geldin ya Şırnak'ta. Artistik yapmayacaktın. Ya <laughs> vursun diye bekledim oysa ki. Tabanca çekecektim, eğimim yetişmedi. Animasyona çek. Ya oha. Aga o da yüz yirmi F P S. İkimiz de yüz yirmi F P S'iz, e, çekişmeli oluyor gayet de diyeceğim de on yediye on biri görünce çekişmenin olmadığını fark ettim.
Expired!
Ya bu kadar basit. Oha ne olmuş lan ona? Küstü bizi. Oo güzel E S. Bak uçan. Uçan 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 E S geldi bile.
Cover me!
<laughs> Biliyordum uçan E S atılacağını. Uçacağını biliyordum daha doğrusu.
Reloading!
Bak uçmak böyle yapılır. Ya tam denk gelmedi. Ya loot'uma niye sıkın? O kadar öldürdüm seni, hiç loot'una sıkmadım bile. Neyse sal, salmasını oynayacağım zaten. Bir dakika, iki dakika kalmış. yedi kilo öndeyiz. Bak. Hop. Uç. Uç kardeşim.
Can doldurmadı ki. Can doldurmadı ki.
The blue team is in the lead.
Ya olmadı ki ya. Hesap şey yumruk gidecektim de olmadı. Bir A V M daha deneyebilir miyim sizde, sizlerin huzurunda? Ya <laughs> şu A V M yüzünden öldük ya, sayı boşuna verdik. Arkadaşlar hazırlıklı olun, beş kişi Royal Pass geliyor galiba. Evet geliyordu da. Yanlış oynadık. Ya zaten bir dakika kalmış. Maksat her türlü win bizim. Kaçmış gibi yapıp kaçmayacağım. Eğimi boş yere attı o.
Reloading!
Ya şaka mısın artık, vur be. Son sayılar zaten, rahat oyna, hızlı oyna. Ben senin üstüne oynamamazken sen niye oynamıyorsun?
The red team doesn't have a lot of time left. Expired! Cover me!
Yatarsın böyle aşağı. O da ghost attığı için arkadaşlar sonda sıktım.
Reloading! No mercy!
Tamam, güzel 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 güzel.
Cover me!
yirmi ikiye on beş. Ya bıraksana, zıplıyorum ya. Ya zıplıyordum ya, niye vuruyorsun?
Blue team victory.
Hainsin işte, gelip senden bir şey diyecektim sana. Neyse, her türlü bizim maç olduğu için arkadaşlar bu şekilde win aldık. İnşallah Şırnaklı bize ömür boyu ghost atmazsın diyeceğim ama maalesef ki ömür boyu ghost atacağına söz vermedi. Onun için inşallah bir iki aydır böyle beş altı ay boyunca hiçbir şekilde bize ghost atmaz. Biz de ondan kurtuluruz çünkü onun yüzünden bayağı eksiyoruz arada. Neyse ki haliyle biz kazandık. beş kişiye de Royal Pass verecek arkadaşlar. Eğer ki vermezseniz Instagram'dan yazarsınız zaten bana. Zaten beş kişiye verilir. I D'nizi yorumlara yazın. I D'nizin sonuna da bir kalp koyun. Abone olmayanlara verilmeyecek. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki hangi YouTuber'la V S atacağıma dair ay yorum da yapabilirsiniz. Onu da seçebilirsiniz siz. Eğer ki en çok ismi çıkan kimse onunla da V S atmayı teklif edeceğiz. O da kabul ederse. Tabii V S'imizi de atacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.